Hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere kulaklık özgüveni ve kulaklık e, bu şekilde mesela kafa üstü kulaklıklarımız var. Bunlarla ilgili bir kutu açılımı inceleme videosu değil de zaten bunlar bende vardı yani kutu açılımı inceleme olarak e, bir video değil ama bunların özgüvenlerini, teknik detay değil de biraz psikolojik detaylarını konuşacağız. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Çaylar kahveler hazırsa videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde görmüş olduğunuz kulaklıklardan ben bir senedir kullanıyorum. Markasını vermemizde bir sıkıntı yok çünkü öneririm. J B L B T beş yüz T mi öyle bir şeyler. Kablosuz kulaklık. Bunların bir mavi rengi bir de beyaz rengi var bende. Birini kardeşim de kullanıyor. Şu şekilde zaten aşağıya bir kısımları var değil mi? Teknik detaylarından bahsetmeyeceğiz ama Bluetooth'la bağlandığınızda e, güzel bir performans sergiliyorlar ve bu kulaklıkların e, şöyle bir şey söyleyeyim size. Dış sesi, yani dıştan gelen sesi böyle koyalım. Dıştan gelen sesi soğurabilme özelliği olduğu için, yani dışarıdan bir ses geldiğinde onu size vermiyor. Vermediği için sizin müziğin tutkusuna kapılıp gidebiliyorsunuz. Bunları kullanabileceğiniz alanlar: bisiklet sürerken, yolculuk yaparken, arabada siz eğer arabayı siz kullanmıyorsanız yan taraftaki koltukta, arka taraftaki koltukta e, yolculuk yaparken, otobüste, trende dediğim gibi bisiklette, e, yürürken, bir yerden bir yere giderken. Mesela spor salonlarında benim en çok dikkat ettiğim şekilde spor salonunda yüz kişi varsa sekseninde kulaklık var. Neden? Ortamdaki sesi beğenmiyor. Zaten müzik, yani spor salonları zaten müzik böyle gümbür gümbür e, müzik içerisinde bir ortam. Ama adam oradaki müziği beğenmiyor ve kendisi e, kendi müziğini dinlemek istiyor. Kendine ait bir şey dinlemek istiyor. E bunlarla tabii telefon görüşmesi bir şey falan da yapabiliyorsunuz. Bazıları telefonunu soyunma odasındaki kapalı kutuda bırakıyor. Spor salonları için konuşuyorum. Ee, oradan tabii bunun belli bir metresi var. Bluetooth'a bağlı olduğu sürece telefonu kutuda, telefonla gezmiyor. Müziğini dinliyor. Bir arama olduğunda da oradan chat açıyor falan, konuşuyor. O iş o şekilde güzel bir iş görebiliyor. E tabi bunların tarzları var, kullanım şekilleri var. Hitap ediyor mu, etmiyor mu? Ben lacivert olanı kullanıyorum. Burada bir tane e, bunun ben alırken o zaman bir beyazı, bir laciverti, bir de siyahı vardı. Ben lacivert olanı tercih etmiştim. Kardeşime de beyaz olanı almıştım. Kardeşim beyaz olanını bana almadan önce şöyle bir şey söylemişti. Abi ben hangi rengini almalıyım? Ondan sonra ben aldığımdan sonra pembe rengi de çıktı. Dedi ki abi ben pembe rengi, şimdi çok renkleri de çıkmıştır. Pembe rengini dedi rose gold olarak almalı mıyım, almamalı mıyım? Siyah mı almalıyım? Senin gibi lacivert almak istemiyorum, aynı olmasın falan. Erkek rengi midir, kız rengi midir? Bunlardan bana bahsetti. Ben de ona şöyle bir şey söyledim. Bak güzel kardeşim, herkeste olan bir şey almak istiyorsan siyahı al. Farklı bir şey ama efendik bir takılmak istiyorsan laciverti al. Dikkat çekmek istiyorsan beyazı al ama kirlenir.
Ya ama e, ileride pişman olacağım bir renk pembe olabilir dedim. O da gitti beyazı aldı. Ama ben beyaz almasını istiyordum. Çünkü ona yakışır. Ben böyle bir insana yakışanı söylerim. Bunun psikolojik boyutu renginden kaynaklanabilir. Kullanımından kaynaklanabilir. Örnek göstermek olursa bunu bu şekilde boynumuza taktık. Küçük mü durdu, büyük mü durdu, böyle mi çevirmeliyim, şöyle mi çevirmeliyim? Buralarından açılıyor falan, uzuyor muzuyor. İşte şöyle mi olmalı, böyle mi olmalı? İşte böyle bu tarafına doğru çevirip şunlar dışarı mı bakmalı falan filan. Böyle bunların kullanım şekilleri var. E, kafaya takıyorsun mesela şimdi. Bunu mesela kendi kafa boyuma göre ayarlamam gerekirse şöyle baktım. Mesela R'si L'si var. Right left. Bunu böyle alıyorsun. Takıyorsun. Şu anda görmüyorum. Bak mesela şu an konuşurken bile e, kendi sesimi çıkmıyor diye de biraz eğildim ama çıkmıyor olabilir diye kamerada. E, şu anda mesela kendi sesimi duymakta bile zorlanıyorum. Yani bunların şu şekilde kullanımları var, görselleri var. Yani bu e, sokakta yürürken insanlar size ne gözle bakıyor ya da ben kötüyüm. Bak çıkarttım, nasıl kendi sesimi bile farklı duydum. Yani insanlar size e, nasıl bakıyor? Efendime söyleyeyim, insanlar e, yani bakışları nasıl size? Sizin özgüveniniz ne şekilde? Yani bu özgüven olayıdır. Yani mesela normal AirPods takarsın. Başka bir şey. Normal on liraya aldığın kulaklığı takarsın. Bluetooth şöyle arkadan takmalı falan, böyle sporcu kulakları onlardan takarsın. Bunlardan takarsın. Farkı nedir? Kulağın iyi oturması mıdır? İyi soğurması mıdır? Isıyı da aynı şekilde kışın sesi de falan filan. Neden kullanılmalıdır? Ya da sportiflik, yani bunu sen şimdi aldın mesela diyeceksin beş yüz liraya biz alamıyoruz. Bunun on liralığı da var, yirmi liraya da var bundan. Markete bile geliyor. Alabilirsin. Maksat burada alım gücü değil. Biz yine o konulara girmiyoruz arkadaşlar. Bizim burada tartıştığımız konu bunun psikolojik boyutu ve sizin etkilenebileceğiniz, yani burada ben bugün, bugün bu videoyu neden çekmek istedim? Hani ben görüyorum mesela, ben de almadan önce acaba takar mıyım? Bir heves midir? Gelip geçici bir şey midir? Ya da bir e, bunu kullanır mıyım? Ne şekilde? Ben bunu evde bile kullanmaya başladım artık. Hani mesela ben diyorum ki kardeşime, oğlum diyorum bak, TikTok izliyor mesela bangır bangır. Diyorum ki oğlum bağla şunu, git TikTok'unu izle. Bizi rahatsız etme. Bu aynı zamanda kulaklık işi e, yanındaki ve etrafındaki kişileri de rahatsız etmeme olayıdır. Sen duy sadece o sesi. Ya da sesi kaliteli duy. Ama bir de bundan uzun kullanımda sağlığınıza da zarar var. Yüksek kısık açacaksın, yüksek açmayacaksın. Bazı akıllı telefonların ve bazı akıllı kulaklıkların, kaliteli kulaklıkların bu ayarı da var. Çok kullandın yeter diyor. Ya da işte şu seviyede tut diyor. Onun seviyesini değiştiriyor falan. İşte mesela bunların right left'i var. Sağı daha çok var, solu daha çok var. Onun işitmenize göre. Mesela ben sağlıklı bir kulağa sahibim. İkisinden de eşit seste güzel bir baslı bir ses alıyorum. Kalitelilerini neden tercih edin? Çünkü kalitelilerinde ses daha iyi gelecektir ve belli bir desibelde gelecektir. Bu da sizin insan sağlığı açısından da insanların duyabileceği ses seviyesinden, mesela her hayvanın, e, hayvanın işte insanın farklı desibellerde duyabildiği sesler var ya, bunlar sizin en net şekilde duyabileceğiniz şekilde ayarlanmış kaliteli kulaklık olmalıdır her zaman için. Ben bunu almadan önce Bakıyordum, insanlardan görüyordum. Özendim. Heves mi dedim. Kullanayım mı dedim. Birinden aldım, denedim. Aa dedim, çok iyiymiş. Kaliteli. Bundan almalıyım. beş tane kulaklık alacağıma gittim bir tane aldım. Ve kardeşime de bunu önerdim. O da bunu aldı. Biz burada ürün tanıtımı, reklam yapmıyoruz. Psikolojik boyutlarını değerlendiriyoruz. Dediğim gibi bir araç kullanıyorsanız, mesela araçta da belli bir müzik çalan herhangi bir yer ya da mesela kütüphane. Mesela müzik dinleyerek aynı zamanda ders çalışabilen arkadaşlarımız var. Nasıl başarıyorlar bilmiyorum. Ben hayatta yapamıyorum ama hani adam ders çalışırken müzik dinliyor. Yani çok ilginç. Yani kütüphanede de bunu kullanabilirsiniz. Hani insanlar dışarıdan beni nasıl gördü? Sen kendi mutluysan, bak ben bu videoyu çekiyorum. Her zaman bana böyle demişlerdi. Ben de hep böyle dedim. Ben bu videoyu çekiyorum. Ben mutluysam gerisi bitmiştir. Siz bu videoyu izliyorsunuz. Mutlu musunuz? Mutluysanız aşağıya mutluyum yazın arkadaşlar. Mutluysanız iş bitmiştir. Yorumlarda bunları da tartışıyor olacağız. Özgüven konusunu tartışıyor olacağız. Videolarımıza, yorumlarda devam ediyoruz zaten. Yorumlarda sizlere karşılıklı cevaplar veriyorum. Özgüven için çok önemli. Mesela yorum atacak adam özgüveni yok. Atmalıyım, atmamalıyım, Harun cevap verir mi, vermez mi? Öyle bir şey var ya. Yorumlarda akıyoruz. Hepinize cevaplar veriyor olacağım. Videoyu buraya kadar zaten izlemişseniz beğenmişsiniz demektir. Onun için de beğeni butonuna basmayı unutmayın. Evet, belki bu kulaklık konusunu bugün işlemiş olabiliriz. Özgüven konusunu bugün işlemiş olabiliriz. Belki e, tarz olarak bize yakışıyor mu? Yakışmıyor mu? Bunu incelemiş olabiliriz. İnsanlar bize nasıl bakar bakmaz bunu incelemiş olabiliriz. Yani söylemek istediğim şey şu. Bu iş maddiyat işidir. Görsellik işidir. Tarz işidir. Psikolojik yönden nasıl yakışır mı işidir. Heves işidir. Bugün bunlardan bahsettik. Evet, sen arabadasın. Arabada arkadaşına şu bangır güngür. Ama sen arabadaki bangır güngür sesle yan koltukta oturan kardeşim, İçerideki müziği beğenmedin, kendi müziğini dinleyebilirsin. Spor salonunda o müziği beğenmedin, başa sarıyor ya da yani saçma müzikler sana uymadı, tarzı sana uymadı, sen dinleyebilirsin. Kolaylıklarından faydalanabilirsin. Ya da başkalarının duymasını istemediğin şeyleri hoparlörüne sesin mesela dışarı veriyor ya, kısıp da kulağına dayamaktansa böyle bir seçenek kullanabilirsin. Ama şunu söyleyeyim. Zaten bunu söylemiştim. Yine söyleyeyim. Az önce söyledim. Siz mutluysanız gerisi önemli değil arkadaşlar. O yüzden ben size tavsiye edebilirim. Bugün de benim kullandığım kulaklıkları gördünüz. Bu bakış açısında nasıl bir değerlendirme de yaptığımı, nasıl bir değerlendirme yaptığımı gördünüz. Ee, doğal bir şekilde size her şeyi olduğu gibi anlatmaya, aklımdan ne geçiyorsa hepsini size bir kere de anlatmaya çalıştım. Böyle bir şey yapmak istedim bugün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Sizinle etkileşim halinde oluyoruz. Hepiniz çok değerlisiniz benim için. O yüzden hepinize tek tek cevaplar vermeye de çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aramıza yeni katılan arkadaşlar, ben Harun Akdoğan. Ee, videoları buraya kadar, zaten buraya kadar izlediysen sen güzel kardeşim. Bak burada samimi bir konuşma yaptık değil mi?
Beğenebilirsin istiyorsan. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Görüşünü belirtmek için beğeni ve beğenmeme tuşunu kullanabilirsin. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Bay bay.